Bugün 28 Ocak Cuma, A1 Capital'den herkese günaydın. Jeopolitik huzursuzluk, daha şahin bir federal rezerv beklentisi, geniş dalgalanmaların ve artan oynaklığın etkisiyle 3 büyük ABD hisse senedi endeksinin tümü düşüşle kapandı. Aslında endeksler 2021'de ABD ekonomisinin yaklaşık 40 yılın en hızlı temposunda %6.9 büyüdüğünü göstermesinin ardından yüksek açmıştı. Rusya-Ukrayna sınırına asker yığmaya devam ederken ve diplomatlar bölgede çatışmadan kaçınmak için çabalarken jeopolitik gerilimler yükseldi. Diğer taraftan ise Fed Funds vadeli işlemleri piyasası Powell'ın açıklamalarının ardından bu yıl yaklaşık 5 faiz artışı fiyatlamaya başladı. Sonuç olarak da olumsuz her şeyin bir kenara bırakıldığına inananlar ve en kötüsünün henüz gelmediğine inananlar arasındaki pozisyonlanma savaşı belirsizliğin artmasına imkan tanıyor. Asya borsaları güçlü bir ekonomi ve Apple INC'deki güçlü kazançlar tarafından desteklenen ABD piyasalarını, şahin ABD Fed yorumlarının daha fazla düşüşünün sınırlanmasının ardından Cuma günü bir önceki seansa göre sert kayıplarının bir kısmını toparladı. Borsa İstanbul'da Fed faiz kararının aklanması ve jeopolitik gündemin sakinlemesi sonrasında alım iştahının arttığını görüyoruz. Dördüncü çeyrek bilanço açıklamalarının başladığı bu dönemde pozitif görünümün güçlenmesini beklediğimiz BIST 100 endeksi satıcılı açılış sonrasında gelen alımlar ile toparlandı ve %2.38 oranında değer kazanımı ile 1997.69'dan kapanış gerçekleşti. Son günlerde etkili olan düşüş kanal direncinin kırılmış olmasını olumlu bulmakla beraber teknik göstergelerin günlük ve seans içi grafiklerde toparlanıyor olması da olumlu görünümü arttırıyor. Ayrıca son günlerde altında hareket edilen 22 günlük ortalamanın da hemen üzerinde gerçekleşen kapanışı da olumlu buluyoruz. Güne pozitif başlamasını beklediğimiz endekste 2000 ara direncinin kırılması sonrasında hareketlerin güç kazanarak devamını bekliyor olacağız. Bu seviyenin üzerinde gerçekleşebilecek yükselişlerde ise 2065 ve 2102 seviyelerini kısa vadeli dirençler olarak verebiliriz. Endekste 1975 seviyesi ise gün içi ilk destek noktası olarak takip edeceğiz. Bugünün gündemine baktığımızda Fransa'nın 2021 yılı son çeyreğine ilişkin öncü gayri safi yurt içi hasıla verileri, Almanya'da ise nihai gayri safi yurt içi hasıla rakamları, dönemsel %0.5 daralma, yıllık %1.3 büyüme beklenmekte. Euro bölgesi için Ocak ayına ilişkin görünüm endeks verileri takip edilirken ABD tarafında ise kişisel veriler ve tüketim rakamları, çekirdek PCE Aralık ayı rakamları açıklanacak.
Bir önceki ay kişisel gelirler %0.4, harcamalar %0.6 harcarken çekirdek PCE aylık %0.5, yıllık %4.7 gelmişti. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.